HDI Sigorta sunar.
Herkese merhabalar, iyi pazarlar efendim. Sansürsüz Futbol kanalında Dikine Futbol programıyla sevgili Bozkurt Yılmaz'la beraber sizlerle birlikteyiz. Bozkurt hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz yoğun geçen bir hafta içi. Kim oynayacak, kim oynamayacak, Gustavo yetişecek mi derken benim çok uzun yıllardır, yaklaşık 1976-77'lerden beri Fenerbahçe Avrupa Kupaları da oynasa, derbide oynasa hep en zor deplasman diye baktığım deplasman Trabzon deplasmanıydı.
Katılıyorum.
Trabzon'un gücünden ve pozisyonundan bağımsız olarak bunu düşünürdüm. Çünkü Trabzon'u yatıyor kalkıyor sadece Fenerbahçe maçını düşünüyor. Sen nasıl bakıyorsun? Ya biz programı cumartesi akşamı Galatasaray maçından sonra çekiyoruz ve Fenerbahçe'nin kadrosu da belli oldu. Trabzon hemen hemen tam kadro. Bir iki tane eksiği kaldı. Ama ana iskelet oyuncuları oynuyor. Bu zor deplasman öncesi hem hislerin hem duyguların, Trabzon deplasmanı sende ne ifade ediyor Bozkurt?
Ben de sana katılıyorum. Yani Trabzon'un 9 sezonda 6 şampiyonluk yaşadığı o dönem benim de çocukluğuma geliyor. O yılları yaşadım. Daha sonra Trabzonspor deplasmanları hakikaten Fenerbahçe açısından çok zor geçmiş, çok sıkıntılı geçmiştir. Yani bu 2011'den sonra böyle olmamıştır ya da 96'dan sonra böyle olmamıştır. Daha önceki yıllarda çok sıkıntılıdır. Fenerbahçe'nin kaldığı otelde sıkıntı olur. Yol boyunca olur, taraftarının otobüsleri gelirken olur, futbolcuları giderken olur, yöneticileri giderken olur. Fenerbahçe defalarca maç çıkışında polis otomobilleriyle, işte zırhlı araçlarla oradan ayrılır. Zor deplasmandır. Her açıdan zor deplasmandır. Trabzon için de hakikaten Fenerbahçe'yi çok önemserler. Buna da ben gayet saygı duyuyorum. Yani Fenerbahçe'yi önemseyen herkese saygı duyarım. Ama bu rekabetin bir çizgisi var. Bu çizgi çok sık aşılır Trabzon'daki maçlarda. Son yıllarda Trabzonspor daha farklı bir şey yapıyor. Kendi açılarından doğrusunu yapıyor. Daha sakin kalıyorlar. Yani bu maçları bir savaş yerine çevirmeye çalışmıyorlar. Buradan da ilk defa puanlar almaya başladılar. Hatırla o maçların yarım kaldığı, küfürlerin edildiği, Fenerbahçe'nin otobüsünün taşlandığı, işte geceliğin Fenerbahçe'nin otelinde oyuncuların uyutulmadığı vesaire yıllarda o Volkan'a sahaya ellerine ne geçerse insanların attığı yıllarda hep Fenerbahçe kazandı. Yani bu gerilimden Trabzonspor hiçbir zaman kendine fayda sağlayamadı. Bence Trabzon bunu fark etti zaten, seyircisi oynayacak ama olsun gene takım çıkacak otelden stada kadar gidecek. Burada atmosferi kendi lehlerine olduklarını düşündüğü için bir parça daha aşağı çekiyorlar. Dolayısıyla zor bir deplasman olacaktır. Ama her sabah güneş yeniden doğar. Yani geçen hafta kötü oynamışsındır. Ondan önceki hafta kötü oynamışsındır. Ligde son birkaç yıldır o deplasmanda iyi işler yapamıyorsundur. Ama her sabah güneş yeniden doğar. Ve Fenerbahçe'de de sporun içerisinde de çok önemli bir şey var. Çok yakın zamanda bir belgesel izledim. Brezilya milli takımını anlatıyordu. Gabriel Jesus'ın çocukluğunun geçtiği takım Grêmio olabilir ama emin değilim, yanılıyor olabilirim. Orada çocuklara şunu öğretiyorlar Altan. Diyorlar ki futbolda 3 tane netice var. Kazanabilirsin, berabere kalabilirsin, yenilebilirsin. Peki biz bu maçta ne yapacağız diyorlar. Çocuklar hep birazdan kazanacağız diyor. Her maçı öyle çıkarmış çocuklar. Çok hoşuma gitti. Her maçı da kulüpler böyle çıkar. Fenerbahçe gibi büyük kulüpler de böyle çıkar. Fenerbahçe'nin büyüklüğü sadece bu oyuncu grubu değildir. Sadece teknik direktörü değildir. Başka getirdiği bir büyüklük vardır. Dolayısıyla Fenerbahçe için yani umutsuzdur, bu maçı alamaz filan düşüncelerinin ben de genel olarak hakim olduğunu düşünüyorum. Ama Fenerbahçe umutsuz gecelerden aydınlığa çok zaman çıkmıştır. Umarım Trabzon deplasmanında Fenerbahçe açısından böyle geçer.
Evet. Biraz kadro üzerinden konuşacak olursak açıklanan kadro, Trabzon'a giden kafilede Gustavo'nun yer almayışına herkes üzüldü ama bir başka sürpriz gelişme oldu. O da Caner Erkin kadroya alınmadı. Sakatlığı da yok. Caner takımla beraber çalışmıştı. Kadroya alınmadığı açıklandıktan sonra Caner de Instagram hesabından bir paylaşım yaptı. Fenerbahçe formasının üzerinde oldu ve armayı öpen bir paylaşımda bulundu. Bu da beğeniler aldı. Futbolcular tarafından da beğenildi. Caner'in alınmayışına nasıl bakıyorsun? Teknik taktiğin ötesinde bir karar gibi geliyor bana.
İkisi de var bana sorarsan. Yani son haftalarda Caner'in çok iyi bir performans gösterdiğini herhalde hiçbir Fenerbahçeli düşünmüyordur. Sezon başında Gökhan ve Caner geldiğinde seninle yaptığımız ilk programlardan bir tanesindeydi. Şunu söylemiştim. Gökhan'ın gelmesini istemiyordum ama şu dakikadan sonra her zaman yanındayım. Caner'in gelmesini isterim. Caner Fenerbahçe'ye katkı sağlayabilir. Ayrılışı da bana göre çok sıkıntılı değildi. Ama Caner idare edilmesi çok zor bir futbolcu. Hatta Fenerbahçe'nin mevcut kadrosu içerisinde bana göre idare edilmesi en zor futbolculardan bir tanesi. Bir haftalık bir kadro dışı gibi bunu şu anda görüyoruz. Belki ilerleyen haftalarda bunu daha farklı göreceğiz. Çünkü uzun süreli kadro dışılar ne oyuncuya yarar ne o kulübe yarar. Fenerbahçe'de Caner'in oynamaması dünyanın sonu değildir. Formu da yeterli değildi. Ha ben tabii idealini söylüyorum. Yani neler yaşandı, neler oldu, niye Caner alınmadı inan bilmiyorum. Ama ben olsaydım Caner'i kadroya alırdım. Yedek kulübesinde otururdu. Çünkü her zaman senin için bir opsiyondur. Uzun süredir oynamayan Novak oynayacak. Belki de Atilla oynayacak. Ama Novak'ın oynama ihtimali ben biraz daha fazla görüyorum. Dolayısıyla yani çok bu maçın neticesini etkileyebilecek bir tercih değil bana sorarsan.
Evet, bu bence Trabzonspor deplasmanı hele hele bu önemde. Trabzon kazanırsa yarışın içinde olmaya başlayacak. Fenerbahçe kazanırsa birçok konuda yarasını sarıp tekrar takibe devam edecek. Yani iki takım açısından da kazanma zorluğu olan bir mücadele. Beraberlik tamamen Galatasaray ve Beşiktaş'a yarıyor. Trabzon'a da beraberlik yaramıyor. Yani Trabzon'un bir hedefi var, yukarıya çıkmak.
Yarın.
O yüzden bu Fenerbahçe'nin bir avantajı. Yani bu maç Trabzon'a beraberlik yarasaydı belki Fenerbahçe için sıkıntı olurdu. Ama Trabzon da kazanmayı oynayacak. Tabii ki onlar gene kapalı oynayacaklar. Tek pozisyonda gol atmaya çalışacaklar. Fenerbahçe de belki bekleyecek. O yarın Erol Hoca'nın stratejisi. Sana tamamen katılıyorum. Yani Caner'in olması ya da olmaması bu maçın psikolojisini çok değiştirmeyecek. Bazı maçlarda etkileyebilirdi. Ama şu anda şu da var. Özellikle düşünülmesi gereken. Szalai'nin maç başlarında hep sol stoper başlayıp skora göre bazen sol kanada bir bek gibi oynaması, ileri çıkması, hatta gol araması. Sanki bu maçta böyle hazırlık maçlarında denemişti hocam ama üçlü stoper, yani Serdar Tisserand Szalai yapıp kenarlara belki Thiam Valencia yerleştirilip orta bölge daha farklı bir orta oluşabilir. Mesela iki tane iddia geldi. Bir tanesi Beşiktaş muhabiri Gökmen Özcan. Nasıl almışsa Beşiktaş muhabiri olmasına rağmen Fenerbahçe haberlerini. Yarın yani cumartesi bu bilgiyi verdi. Trabzon'da Trabzonspor'a karşı Fenerbahçe'de ilk 11'de Ozan Tufan yer almayacak. Yerine Mert Hakan forma giyecek şeklinde bir ifade kullandı. Bu bence önemli bir iddia. Gerçekleşir gerçekleşmez ama eğer gerçekleşirse Fenerbahçe'nin içinden haber sızması hele hele 11 ile ilgili bence bir sıkıntı.
Bence de.
Yani bunun ciddi bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe muhabirlerinden değil başka bir yerden geliyor. Bu direkt takım içinde bir futbolcudan olacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe muhabirlerinin futbolcu dışında da birçok haber unsuru vardır. Ama bir Beşiktaş muhabiri yöneticiyle ya da tesislerden biriyle, Volkan Bal'la bu tür şeye giremez ama herhangi bir şekilde bir futbolcuyla temasa geçmiş olabilir. Bana biraz sıkıntı gibi geldi ki Gökmen de düzgün çocuktur. Haber işini yapıyor tabii, gazeteci haber alırsa paylaşacak. Bana ilginç geldi. Yani Ozan oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. Ne düşünüyorsun?
11 konusunda senin kafanda nasıl bir şey var? Yani ne bekliyorsun Erol Bulut'tan açıkçası? Benim inan şu anda 8 kişi bile anca sayıyorum. Yani sonuç çok değişebilir.
Önce ilk söylediğine kesinlikle katılıyorum. Bu bazı şeyler mahrem kalmalı. Yani bilhassa böyle bir önemli maçtan önce bir kadro bilgisinin herhangi bir şekilde sızmışsa ciddi sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Herkesin ağzını kapalı tutması lazım. O bir. İkincisi, Fenerbahçe'nin hangi 11 ile çıkacağı benim kafamda bir şey var. 11 var. Ama hangi 11 ile çıkmaması gerektiğini söyleyebilirim. Göztepe maçındaki 11 ile çıkarsa Fenerbahçe Trabzonspor'u yenemez. Çünkü Göztepe maçındaki 11 çok yumuşak kaldı. Trabzon'a karşı da aynı şekilde yumuşak kalacaktır. Benim kafamdaki 11'de Fenerbahçe'nin o kazanma serisi vardı ya, orada en başarılı olduğu dönemdeki kadroya dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Gustavo yok. Onu bir köşeye koyalım. Ben Fenerbahçe'nin orta sahasının Ozan, Sosa, Pelkas şeklinde oluşmasını, ileri hattının da sağ tarafta Valencia, ortada Samatta, sol tarafta Thiam olarak başlaması gerektiğini, Osayi ve Mesut'un maçın ilerleyen dakikalarında duruma göre sahaya girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ilk söylediğin cümlelerden bir tanesiydi. Trabzonspor'un yarın biraz daha bekleyerek oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor'u izlediğimizde Trabzonspor çok fazla topa sahip olup çok atak üstünlüğünü ele geçirecek bir takım değil. O bir. İkincisi, Trabzonspor'un nasıl gol yiyeceğini şöyle bir düşünecek olursam Trabzon'un hava toplarında çok sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin kanat ortaları, yani kanat beklerinin, ki ben yarın Gökhan'ı da beklemiyorum aslında, Nazım, Novak gibi düşünüyorum. Bu oyuncuların ceza sahası çizgisinin yakınına gelip hatta çizgiye kadar inerek yapacakları ortaları Fenerbahçe'nin çok net pozisyonlar bulacağını düşünüyorum. Artı duran toplarda net pozisyonlar bulacağını düşünüyorum. Ama biraz daha fizik gücü yüksek oyuncularla Fenerbahçe oynamalı. Ha bak, Mert Hakan dedim. Sosa'nın yerine de Mert Hakan'ı düşünür mü Erol Hoca? Bilemiyorum. Ama bir şey biliyorum. Göztepe maçının 11'i yarınki maçı kazanmaya yetmez.
Tamamen aynı fikirdeyim. Altına imzamı atıyorum. Osayi bence çok etkili bir silah ama çok önlem alıyorlar. Ve o bölgede genellikle Osayi içe doğru kat etmiyor. Dışa doğru, taç çizgisine doğru gidip adam geçmeye çalışıyor. Yani en iyi ihtimalle korner kazandırıyor ama Valencia orada oynadığı zaman Fenerbahçe daha etkili ataklar geliştiriyor. Valencia santrafor oynadığı zaman da nokta sabit santrafor gibi oynamadığı için ön bölgede topu alan bir santrafor göremiyor. Hep kanatlara kaçan adamlar görüyor. Samatta'nın da oradaki varlığının önemli olduğunu düşünüyorum. Tamamen katılıyorum. Thiam zaten ön tarafta herhalde bu sezonun en verimli oyuncusu Pelkas'la birlikte.
Kesin.
Bir tek burada benim soru işareti olabilecek iki tane oyuncu var. Biri Pelkas. Bence çok önemli oyuncu. Ve ilk 11 oynaması lazım. Ama Göztepe maçında da gördük ki o sakatlıktan sonra %60'larda 50'lerde döndü.
Doğru.
Etkili olamadı. Bir hafta bakalım idman yemesi onu ne kadar eski fiziksel gücüne getirecek. İkinci önemli konu da Novak. Novak da bir sakatlıktan çıktı. Geçen hafta pazartesi günü galiba takımla çalışmalara başladı.
Doğru.
İrfan Can'la birlikte takıma dahil oldu. Yani bu süre zarfında Fenerbahçe'nin maalesef çok iyi gitmediği düşüncesindeyim bazı açılardan. Şimdi oğlum Emir 9 yaşında Bozkurt. Sen karşılaşmıştın bir kere.
Evet, tanışmıştık Demir'le.
Tanışmıştın. Geçen hafta Göztepe maçı oynandı. Bitti. Üzüldü işte yenildiğimize. Sordum oğlum dedim Fenerbahçe'de en iyi futbolcu, en beğendiğin oyuncu kim dedim. Düşündü böyle hemen yanıt vermedi. Bana ilginç geldi. Ve hepsine hakim futbolcu. Sonra durdu Perotti baba dedi. Ama Perotti sakatlandı dedi. Sonra dedi Pelkas dedi. Bir de Gustavo dedi. Ya bunların üçü birden yoktu. Galatasaray derbisinde falan o süreçte. Yani tamam biz Erol Bulut'u suçlayalım, Emre Belözoğlu, santraforları suçlayalım falan da yani Galatasaray Beşiktaş'tan öyle 2-3 oyuncuyu, as oyuncuyu ama mesela Aboubakar Larin, Atiba yok. Bir ay. Şimdi bu Fenerbahçe'nin başına geldi ve Fenerbahçe bunun altından kalkamadı. Çünkü Perotti çok formdayken ve iyi oynarken sakatlandı. Hem de Beşiktaş maçında sakatlandı. Pelkas takımın en önemli hücum silahıyken sakatlandı.
Maalesef.
Gustavo yerine alternatif hemen hemen yokken gene derbi öncesi sakatlandı. Ve bu süreç olduğu gibi Galatasaray'a yaradı. Ben Beşiktaş'a çok şey yapmıyorum. Çünkü Beşiktaş çok değişken oynamıyor yani. Ama Galatasaray çok değişken oynayarak kazandı. Kazanıyor. Bizim rahat kazanmamız gereken bir maçtı. Sen de hatta hatırlıyorsan konuşmuştuk Galatasaray derbisini. Hatırlayan Samatta'nın kalecinin üzerinden aşırttığı topta orada sağdan gelen Osayi'ye verse veya topla içeri doğru hareketlense belki Donk penaltı yaptıracak, elle çıkartacak. Ama o pozisyon Muslera'nın olmadığı bir Galatasaray kalesine bizim santraforumuzun kaçırdığı gol derbinin kaderini belirledi. Onların yeni aldığı santrafor tak tak her maçta atıyor zaten. Şimdi sakatlıklardan dönen Pelkas'tan biraz bahsedelim. Sen ilk 11 oynaması gerekir dedin. O zaman Mesut'un oynamaması gerekiyor ilk 11.
İlk 11 oynaması gerekiyor.
Bunda hemfikiriz değil mi?
Yani ben Mesut'u çok beğenen birisi olarak söylüyorum. İkon bir futbolcu olduğunu düşünerek söylüyorum. Mesut fiziken hazır değil. İmza törenindeyken kendisi dedi ki benim 2-3 haftaya ihtiyacım var dedi. 2-3 hafta nedir? 2-3 hafta sonra oynamaya başlayacağım. Biz 2-3 hafta değil, 1,5 hafta geçtiğinde sahaya sürdük. Karagümrük maçında sırıtmadı.
Zekasıyla oynadı. Maç da onun istediği şekilde gitti ama Göztepe maçında hakikaten kayboldu. Ve ikinci bir sıkıntı, onunla oynayan oyuncular Mesut'la oynamaya alışamadılar. Yani Sosa'yla Mesut bir arada oynadığında çok yan yana oynadılar. Yani birbirlerinin pas kanallarına giremediler. İkisi aynı bölgede bulundular. Mesut 10 numara oynayan bir oyuncu. Ama Mesut'u eğer sen orta sahaya, yani 2 numaralı bölgeye çekip oradan oyun kur dersen hem Mesut'un etkinliğini azaltıyorsun hem de oraya artı bir taktik kurman lazım. Nedir? Ya Mesut buraya gelirse o zaman Sosa veya her kimse Ozan ya da Pelkas 10 numara pozisyonuna geçsin. Çünkü Fenerbahçe'nin sıkıntılarından bir tanesi hücumda çoğalamamak. Mesut da geriye gelip oyun kurduğunda bir kişi daha eksiliyor buradan. Onun için ama maçın ilerleyen dakikalarında Mesut kesinlikle oyuna girmeli. Skor ne olursa olsun, Fenerbahçe önde olsun, geride olsun. Bu maçın kilidi de bana sorarsan bu maçta gol yemeyeceksin. Yani atamıyorsan da 80. dakikaya 0-0 geleceksin. Fenerbahçe'nin bu seneki sıkıntılarından bir tanesi berabere kalamıyor Fenerbahçe. Yeniyor, yeniliyor. İlk golü attığında bunu oynamayı biliyor. Çok önemli. 1-0 öne geçtiği maçların hiçbir tanesinde puan kaybetmiş yanlış hatırlamıyorsam. Ama geriye düştüğü maçlarda da, yani ilk golü yediği maçlarda da bir tek Trabzonspor maçı var sahamızda maçı çevirebilmişiz. Onun dışında maç çeviremiyorsun. Onun için sen maçı çok dirençli başlayacaksın. Bir gol yemeyeceksin. Zaten bir gol atarsan işler senin açından yoluna girecek. Bu da çok önemli bir beceridir. Yani bunu ne bileyim Galatasaray'da Fatih Terim yapsaydı şu anda yere göğe konulmuyordu. Taktik deha 1-0 öne geçti, hiç maçı kaybetmedi diye. Biz biraz kendimizi de eleştirmeyi fazla sevdiğimiz için bu yön mesela çok az gündeme geldi. Onun için gol yemememiz lazım. Gol yemememiz için çok dirençli bir takımla çıkmamız lazım. Benim kafamda da o anlamda Mesut yok.
Evet. Başka açılardan baktığımda Trabzon da bu maça çok iyi hazırlanıyor. Abdullah Avcı çok zeki bir teknik direktör. İyi bir teknik direktör olmasının dışında zeki. Bu maçta bir kere eski yardımcısı Erol Bulut'un nasıl oynayacağını çok merak ediyor. Yani kimle oynayacak, üçlü mü yapacak savunmayı, Mesut'u ilk 11 oynatacak mı, oynatmayacak mı? İşte Thiam'ı kullanacak mı, Samatta'yı santrafor oynatacak mı? Gökhan Gönül'ü mü oynatacak? Yani tamamen şu anda bilinmez. Ama Trabzon'un 11'i dahil herkesi biliyor Erol Bulut. Nasıl oynayacağını da biliyor. Bu aslında bence Fenerbahçe'nin avantajı. Yani şu anda eğer rakibi şaşırtan, senin dediğin gibi Mesut Osayi falan böyle yedek bırakan bir kadro. Mesela Sosa da yedek kalabilir belki.
Kalabilir.
Ozan Mert Hakan yaptığında. Yani 60-65'te sahaya çok önemli 3 oyuncu falan sürdüğün anda Trabzon'un matematiği değişebilir ve şaşırabilir diye düşünüyorum.
Ben de katılıyorum. Attila Szalai demin söylemiştin. Onu da söyleyelim. Attila Szalai solda iyi oynuyor mu? Bence kesinlikle iyi oynuyor. Hatta ön libero gibi, 6 numara gibi de oynayabilir. Ama Attila Szalai defansta çok daha Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir oyuncu. Dolayısıyla benim düşüncem onun işte solda ya da başka bir mevkide değil de asıl çok iyi iş yaptığı sol stoperde oynatmak. Çünkü Fenerbahçe'de o zaman alternatif, eğer Atilla'yı oynatmazsan orada Tisserand'ı oynatacaksın. Onun da Atilla kadar verimli olmadığını geçtiğimiz maçlardan gördük. Ha ama sen çok önemli bir şeydin. Üçlü defans yapabilir mi Fenerbahçe? Yani Serdar, Atilla, Tisserand gibi. Çok ilginç olur. Bu maçta Fenerbahçe'nin denemediği bir şey denemesi lazım. Yani denenmişlerle çözmek Trabzonspor'u kolay değil.
Evet, katılıyorum çünkü karşındaki takım kanatları çok iyi kullanan, orta yapan, dikine kanat hücumları yapan bir takım değil. İki kanat oyuncusu olan Nwakaeme ve Ekuban sürekli penaltı noktasına doğru koşu yapıyorlar. İçeri çekip şut çekiyorlar. Hiç orta yapma mantıkları yok. Aynı zamanda Bakasetas seken her topa veya gelen her topa merkezden kaleye gönderiyor. O yüzden üçlü defans oynamak orayı sağlamlaştırmak. Yani kanatların etkisinin çok fazla olacağı bir maç olduğunu düşünmüyorum Trabzonspor açısından. Fenerbahçe bunu hücumda kullanabilir. Ama göbeğe çok dikkat etmek lazım. Yani Göztepe maçında Fenerbahçe maçın başında hata yaptı ama Altay'ın kurtardığı net 2 gol pozisyonu var.
Doğru.
Göbekten verilen. Szalai ve Serdar'a rağmen verilen toplar. Ve Trabzon'da da Ekuban, Djaniny ve Nwakaeme tehlikeli. Arkadan Bakasetas tehlikeli. Yani bu oyuncuların şut tehditlerini ortadan kaldırmak lazım. Bir de biliyorsun bazı oyuncular vardır Trabzon'da. Böyle sezonda 1-2 maç iyi oynarlar. Genelde bu oyuncuların iyi futbolda Fenerbahçe maçlarına denk gelir.
Doğru.
Yani Novak'ın sen kaç gol attığını hatırlıyorsun? İşte 8 gol. Ya bakıyorsun 4'ünü Fenerbahçe'ye atmış zaten. Lig kupa falan.
Evet.
Yani adamın 4 golü var da gerçi hep ilk golleri atmadı yani. Son golleri falan atıyordu ama atıyordu. Novak demişken Novak'la Sosa'nın 11 oynadığını farz edelim. Onlardan beklentim ne? Yani yaklaşık 6-7 ay önce Trabzonspor formasıyla kupa kaldırdılar. Türkiye Kupası Alanyaspor'u yenerek İstanbul'da. Şimdi Fenerbahçe formasına ve beklentilerin çok altında iki isim. Onlara nasıl bakmak lazım?
Şimdi Novak aslına bakarsan hiç performansını izleyebileceğimiz bir süreçle yaşamadık. Yani Novak çok kısa sürelerle oynadı, yerini Caner'e bıraktı. Oynadı, yerini Caner'e bıraktı. Halbuki sezon başına ne düşünmüştük? Dönüşümlü oynarlar. Zaten lig fikstürü sıkışık. Mesela 3 hafta Caner oynar, dinlenir. 3 hafta demeyeyim, düzeltiyorum. 3 maç Caner oynar, dinlenir. 2 maç Novak oynar gibi düşünmüştük. Novak'ın tabii sıkıntıları oldu. Aslında Sosa'da da aynı şey mevzu bahis. Covid oldular, sakatlık geçirdiler. Bir türlü dönemediler istendiği gibi. Ve Sosa için endişelerim vardı. Maalesef o endişelerim devam ediyor. İşte çok sayıda görüş dillendiriliyor. Liderliği Fenerbahçe veremedi falan. Onlarla alakası olabilir tabii. Yani onlara da bir şey demeyeyim ama ben hazır olarak görmüyorum. Yani fiziksel olarak Novak'ın geçen yıl bu zamanlardaki Novak'la arasında dağlar kadar fark var. Novak fizik olarak hazır olmadığında 35 yaşında bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu. Kesinlikle katılıyorum ama fiziksel olarak hazır olmadığınızda Fenerbahçe takımı zaten oyuncu grubu olarak çok böyle ısıran bir takım değil. Orada zayıf halka olarak kalıyorsunuz. Dolayısıyla Novak'ın yarın oynama ihtimali zaten Caner olmadığı için yüksek olarak görüyorum. Yoksa sen de söyledin, sakatlıktan döndü. Sosa'dan beklentilerim büyük değil ama bakarsın futbol bu. Hiç beklemediğimiz bir şey olur. Sosa hayatının maçlarından bir tanesini oynar. Uzak ihtimal ama keşke olsa.
Evet. Keşke olsa. Dikine Futbol'un birinci bölümünü tamamlıyoruz. İkinci bölümde Trabzonspor maçını konuşacağız ama bayağı önemli konular var. Onlara değineceğiz. Özellikle Erol Bulut, Emre Belözoğlu ile ilgili önemli bazı konulara gireceğiz. Bizden ayrılmayın. Abone olmayı ve beğenilerinizi de unutmayın efendim.
HDI Sigorta sundu.